Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la la.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Furkan ve bugün sizlerle birlikte Stranded Deep'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Şu anda giriş ekranındayız. Oyuna Türkçe yama yaptım daha iyi olsun diye. Çünkü İngilizceyi çok anlamıyorum. Şöyle hemen yeni oyun diyerek oyuna başlayalım. Bunları hiç ellemiyorum zaten. Normal ayarlarda olsun. Zorluk falan normal olsun. Çok zor olursa yapamam zaten. Biliyorsunuz Stranded Deep bir e, hayatta kalma oyunu. Ben de buna başlayayım dedim. Birkaç kez oynadım. Hoşuma da gitti. Önce bizi uçaktan başlatıyor. E, uçaktan bir düşüş olacak şimdi. Ve serimize bu şekilde başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar video gelmemesinin sebebi e, benim L G S'mden dolayı, biliyorsunuz sekizinci sınıfa gidiyorum ve L G S vardı. Ama artık L G S bitti. Ee, artık daha sık video atmaya devam edeceğim. Şimdi uçaktan düşüyoruz gördüğünüz gibi. Uçağımız düştü. Şimdi şu anda kontrolü bana verdi. Şöyle dışarı doğru çıkacağım. Sol üstte görevlerimizi görüyorsunuz. Yüzeydeki cansız alana ulaş diye bir görev. Zaten ulaşılır ulaşmaz patlıyor orası. Evet, şimdi başlıyoruz. Oyunda çok güzel grafikler var. Gerçekten şu grafiğe bak abi. Mükemmel. Şuradan kancayı alalım. Şuradan saate bakabiliyoruz. Şöyle binebiliyoruz. Şu kancayı alalım ama önce. Şöyle almak için E tuşuna bas. Şöyle binelim ve sürelim. Şimdi adaya doğru gidelim. Ee, zaten sol üstte de görüyorsunuz kıyıya ulaş. Ve mouse ile sol tıka basarak salı kıyıya doğru sürüklenmemizi istiyor görevlerden. Şöyle geldik. Şunu da şuraya tutturalım. Ve şunu da şöyle çekelim. İlk görevimizi yaptık. Bildirim geldi. Eşyalar ve objeler sürüklenebilir. Tamam. Yengeç bulduk da elimde hiçbir şey yok değil mi? Şimdi taş toplayalım. Ne diyor? Ada çevresindeki bulabileceğin kaynakları topla. Tamam. Şurada bir taş vardı. Bunu aldım. Bununla şey yapabiliyordum değil mi? Allah! Yengeç ısırdı ya. Bıçak yapayım da hepsini keseceğim. Merak etmeyin. Şuradan bir C'ye basıyorduk. Taş alet yapıyoruz ve Aha, kestim. Tamam, şuradaki yengeçleri keselim. Bunlar bizim etlerimiz. Tamam. Üretim menüsünden işlenmiş bıçak tarafına bak. İşlenmiş bıçak, sağ tık bas, işlenmiş bıçak üret. İşlenmiş bıçak için ip lazım. İp için de palmiye fidanı lazımdı. Öyle hatırlıyorum. Aynen. Şimdi birazcık ortaya doğru gittim. Şimdi bak yılan falan çıkar, gerçekten korkarım. Çünkü sesler birazcık yüksek. Ondan dolayı korkuyorum. Bazen böyle domuz falan çıkıyor. Size vurabiliyor. Hatta öldürebilebiliyor. Şu an önüme ne gelirse topluyorum. Bu neymiş lan? Oluklu saç hurda. Değişik bir şey. Palmiye falan değil mi bu? Taş aletle toplayalım. Şöyle bunu da aldık. Şimdi ilk geldiğimiz ada orta bir ada. Ne büyük ne küçük. Şöyle şu odunları toplayalım. Çünkü bunlar bizim için çok önemli. Şöyle e, balık falan da toplayacağız. Ama gerçekten grafikleri çok güzel oyunun. Şu karşı tarafta da adalar var bakın. Şu ilerideki büyük bir adaya benziyor. Karşı tarafta da büyük bir ada var. Oraya da gideceğiz tabii ki. Ama önce kendi adamızdan bir malzeme toplamamız lazım. Değişik değişik bitkiler var. Şurada bir gemi var. Onu falan da gideriz. Ama önce benim şu yerdeki taşları falan toplamam lazım. Şöyle lifli yapraktan toplayalım. Bunlar bizim ip yapmamıza yardımcı olacak çünkü. Şöyle palmiye fidanlarını toplayalım. Evet, şimdi galiba dört tane olunca halat yapabiliyorduk. Aynen. İşlenmiş bıçağı yapıyorum. Bu işlenmiş bıçak bizim her işimize yarıyor çünkü bakın bu. Çok iş yapıyor ya gerçekten. Odun fidanı falan toplayalım. Tahta hurda, taş. Şurada bir tane daha tahta hurda var. Bunlarla falan ev falan yapacağız. O yüzden odunlar benim için çok önemli. Şöyle taş falan her şeyi topluyorum önüme geleni. Lifli yaprak. Şimdi benim ikinci yapacağım şey şöyle şey, e, bir tane uyumak için bir baraka gibi bir şey yapacağım. Hem oyunu oradan kaydedebileceğim hem de orada uyuyabileceğim. Şimdi yengeci yüzmemizi istiyor. Şu yengeçleri bir yere bırakalım. İşlenmiş bıçağı alalım şimdi. Yüzmek için E tuşuna bas. Şöyle yengeçin etini alıyoruz.
Oh, gross.
Aldık bir tanesini. Bir tane daha alalım. Şu üçüncüyü de alalım çünkü bunlar bizim yemeğimiz.
Tamam, bir kamp ateşi üret. Şimdi kamp ateşi üretmek için ne gerekiyormuş? Şuradan üretim. Ateşi üretelim hatta. Nereye şimdi nereye koyalım bunu? Şuraya koyalım. Şöyle şu botun yanına kuruyorum. Şuraya koyalım. Şimdi ateş çukuru için ne istiyor? Seviye bir istiyordur. Sığınak yapalım biz de o sırada. Palmiye yaprağı, odun çalı ve bir tane de halat istiyor. Şimdi halat yapacağız. Onun için bize palmiye fidanı lazım. Ha, şurada yok. Şu neymiş? Aloe vera değil mi bu? Aynen, aloe vera. Alalım. Yiyebiliyor muyum ben onu? Yedim vallahi. Tamam. Şunları falan toplayalım. Şimdi benim palmiye fidanına ihtiyacım var. Aynen, buldum. Şöyle alalım. Lifli yaprak. Şimdi şuradan bir halat yapacağım. Halat yaptım. Ne ihtiyacım var? Palmiye fidanıyla odun. Şimdi odunumuz var zaten. Şimdi palmiye keselim bir tane. Takıldım ya. Şöyle palmiyeyi keselim.
Two thousand years later.
Aha. Kestim vallahi. Şöyle çekebiliyor muyum bunu? Tamam, çekebiliyormuşum. Güzel. Şu bezleri falan alalım. Bunlar bizim için önemli. Şöyle gidelim. Bunlardan Hindistan cevizi falan da düşüyordu. Onları da alırız. Şöyle şuraya koyayım. Malzemelerimi de şuraya koyayım. Bayağı bir malzeme oldu çünkü. Şunu, şunu, şunu koyalım. Şimdi şu ateşi yakmak için çıra lazımdı. Çıra neredeymiş? Nasıl yapıyorlarmış? Hmm. Çıra. Şöyle mouse'la bunu yakıyoruz. Tamam. Yaktım, güzel. Çırayı şuraya koyayım. Şimdi bunun etrafına şey koymak istiyorum ben. Ateş çukuru. Aynen. Çok güzel oldu. Şimdi yengeç entlerini tutturalım. Tamam, bir tanesini tutturduk. Tamamdır. Şimdi benim palmiye şeyine ihtiyacım var. Yapraklarına. Palmiye yapraklarını şöyle alalım.
Şöyle zor kırılıyor ya. Çünkü elimdeki iyi bir sağlam bir bıçak olmadığından. İleride tabii bunları saniyesinde keseceğiz. Şöyle beş tane yaprak aldım. Bunun bir tanesini buraya koyuyorum değil mi? Aynen, bakın koydum. Ateşi bunlar hızlandırıyor. Güzel. Şimdi benim sığınak yapmam için odun çalına ihtiyacım varmış. Odun çalı şurada vardı. Aa, yokmuş. Şuradan o zaman alalım.
One hour later.
Şöyle kestik. Evet, dört tane çıktı. Şimdi buradan sığınak yapıyorum. Şöyle koydum. Evet. Şu anda ilk bölümü burada kaydedebilirim. Bu güzel bir şey. Aa, pişmiş küçük yengeç eti alalım. Bu pişti şimdi. Diğerini de şuraya koyayım. Şimdi pişmiş nerede? Heh, bunu yedim. Güzel. Doydun mu? Oo, çok iyi. Şimdi benim suya ihtiyacım var. Tamam. Suyu da alırız. Şimdi ne diyor? Space tuşuna basılı tutarak ağacı çıkıp bir Hindistan cevizi al. Şöyle çıkalım. Şöyle. Bir tane aldım. Şuradan bir tane daha aldım. Tamam. Öyle inelim. İki tane aldık Hindistan cevizi. Şimdi işlenmiş bıçakla içini açıp içiyormuşuz bu içindeki suyu. Şu aloe vera'yı da alalım. Bunu da yedim. Ya niye takıldım ya? Bitki beni sardı. Şimdi şunları yere atıyoruz. Ve bir dakika, bu değil. Bu pişti mi? Küçük yengeç eti. Şuradan işlenmiş bıçağı alalım ve keselim. Tamam, bunu kestim. Şunu da keseyim. Bunu da keseyim. Şimdi bunları içebiliyordum değil mi? Aynen. Pişmiş küçük yengeç eti. Bunu da yedim. Şöyle diğerini de tutturdum. Elim niye böyle kaldı? Tamam. Hava da yavaş yavaş kararıyor. Taş da alalım. Şimdi şuradan şu denize doğru bir açılalım mı? Ama köpek balığından korkuyorum şimdi de. Şunu da şuraya atayım. Tamam.
Şimdi uyuyabiliyor muyum? İstediğim zaman uyuyabiliyor muyum yani? Yalnızca geceleri uyuyabilirsin. Tamamdır. Birazcık acı adayı gezelim. İçecek su bulmam gerek. Tamam. Su damıtıcı üret. Su damıtıcısını palmiye yaprakları veya lifli yapraklarıyla doldur. Şimdi su damıtıcıyı şuraya koyalım. Ne lazım? Bez lazım. Bir tane şundan lazım. Bir dakika. Onu neyle yapıyormuşuz? Hindistan cevizi matara. Onu bir yapalım o zaman önce. Hindistan cevizi lazım. Şuradan bir tane palmiye ağacına tırmanalım. Şurada var zaten. Aldım. Tamam. İnelim. Hindistan cevizi tamam. Halat lazım şimdi de. Şunlarla yaparız halatı da. Akşam oluyor ya. Hatta oldu bile. Uyuyalım. Şöyle benim sığınak vardı. Ha, tamam. Uyuyalım ve uyuduk. Güzel. Çok iyi ya gerçekten. Şöyle sabah uyandım. Ateşimiz sönmüş tabii ki de ateşimiz sınırsız değildi. Tamam, onu tekrardan yaparım ben ama öncelikle halat yapmam lazım. Şuradan bir halat yaptım ve Hindistan cevizi matarayı da yaptık. Şimdik şuradan su damıtıcı. Bir tane halat, üç tane taş, bir tane bez, bir tane palmiye yaprağı. Palmiye yaprağı için öncelikle şöyle şunu bir kesmem lazım. Şöyle keselim. Çünkü su damıtıcısından su çıkıyor büyük ihtimal ve çünkü susuz kaldık yani. Şöyle bir şeye bakalım. Aynen, çok susamışız ya. Su kısmı bomboş yani. Şöyle yaptım. Şöyle. Aynen. Şunları alalım. Şimdi ne, bir tek şey lazım. Adı neydi onun? Aa, bir dakika, benim şey bitmiş ya. Bir tane şuradan şey yapmam lazım. Hemen acilen taş alet. Çünkü kes, kesmem lazım. Şimdi lifli yaprak toplayacağız. Dört tane yeter zaten. Çünkü onlardan ip yapıyoruz ve en önemli şey yani oyundaki. Her şey iple yapılıyor. Şöyle bir tane buldum. Niye kesemiyorum ya?
Tamam, şöyle alalım. Şuradan şöyle bir gezelim adayı. İlla ki vardır yani lif yaprak. Şöyle ortaya doğru gidelim. Belki lifli yaprak orada da vardır. Bu neymiş? Şurada bir meyve gözüktü az önce de. Hah. Neyse boş ver. Kauçuk ağacı. Değişik değişik ağaçlar var. Hah. Şunu istiyordum işte. Bundan deli gibi şey veriyor. beş tane şey lifli yaprak veriyor. Bu çok iyi. Ama nereye düştü? Şöyle içine doğru mu düştü? Şurada bir tane daha var. Şurada da bir tane daha gördüm. Odun çalını da alalım. Tamam, şuradan gidelim. Halat yapacağım. Şuraya koymamı istiyor çünkü yer yok. Şu halatı bir alayım. Allah Allah, niye yer yok? Şuradan şunu bırak. Şunu al. Şimdi su damlatıcısını üretiyorum. Şuradan geliyorum ve seviye iki istiyormuş bu da. Şuradan bir bakayım. Niye üretemiyorum? Seviye iki istiyor çünkü. Seviye iki nasıl olacağım? Neyse. O zaman ilk bölümü bu şekilde bitirelim. Diğer bölümde de artık su damlatıcısını üretiriz. Aslında şu anda da üretmem gerekiyordu ama seviye iki istiyor. Onu hallederim ben. Bu bölüm bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet, gün bir hayatta kalındı diyor. Bir dakika, şimdi üretebiliyor muyum acaba? Yine üretemiyorum. Neyse. Ben ona bakarım. Ee, bu şekilde ilk bölüm bu şekilde oldu yani. Sığınak ürettik. Malzeme topladık. İkinci bölümde de büyük ihtimal şuradaki gemilere bakarız. Ne içtim lan ben? Bunun içindeki şeyi içtim yanlışlıkla. İkinci bölümde de şu gemilerin oraya gideriz. Çünkü onların içinde erzak falan oluyordu. Yengeci de bir kestim. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.